Adana İl Emniyet Müdürlüğü ile Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün birlikte yürüttüğü Biz Biriz projesinin kapanış töreni polis lokalinde gerçekleştirildi. Adana Valisi Hüseyin Avni Coş törende yaptığı konuşmada engellilerin toplumun ayrılmaz ve seçkin bir parçası olduğunu söyledi. Devlet ve millet olarak her zaman engellilerin yanında olduklarını belirten Vali Coş, geçmişte bu konuda ihmal edilen ne kadar eksiklik ve ihtiyaç varsa bunun karşılanması için gerekli çalışmalar yapılıyor. Bunların tamamı engelli vatandaşlarımızın da toplumumuzun önemli ve değerli birer ferdi olduğunu ortaya koymak ve bu konuda üzerimize düşenleri eksiksiz yerine getirmek için yapılıyor dedi.
Geçmişte bu konuda ihmal edilen ne kadar eksiklik varsa, ihtiyaç varsa bunun karşılanması için gerekli çalışmalar yapılıyor.
Törende Ayas Engeller Spor ve Sanat Kulübü Başkanı Mustafa Baş ve öğrenciler, Adana Valisi Hüseyin Avni Coş, Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz ve Adana İl Emniyet Müdürü Ahmet Zeki Gürkan'a yaptıkları tabloları hediye ettiler. Biz Biriz projesinin kapanış töreninde engelli çocuklar sahneledikleri semah gösterisiyle büyük beğeni topladı.